Smart Danışmanlık iyi günler diler. 12 Nisan 2012 günlük teknik analizlerimize başlıyoruz. İlk olarak NZDUSD analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 82.18 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 82.56 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 81.38 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. audusd analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 103.86 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 104.46 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 102.39 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. gbpusd analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 159.43 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 159.82 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 158.60 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Euro dolar analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 131.51 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 131.97 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 130.64 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Dow Jones analizi. Dow Jones saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da endeksin 12.806 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Endeks bu seviyeyi kırarsa 12.834 seviyesini görecektir. Endeks fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 12.699 seviyesinin üzerinde kalması gerekir.
Petrol analizi. Petrol saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da petrolün 103.48 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Petrol bu seviyeyi kırarsa 104.45 seviyesini görecektir. Petrol fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 101.24 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Altın analizi. Altın saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da altının 1663 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Altın bu seviyeyi kırarsa 1667 seviyesini görecektir. Altın fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 1653 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Smart Danışmanlık bol kazançlar diler.